<laughs> Saçma bir şekilde map bozuldu. Hemen olayı bir göstereyim sizlere. Bir tane Q attım, otomatik saldırı attım. 2640 hasar attım, gördünüz mü? Peki bunu nasıl yaptık? Değişen eşyalarla birlikte Guinsoo'muz böyle oldu. 90 büyü hasar veriyorsun, 30 büyü nüfuzu veriyor. Veigar'ın pasifi sayesinde bayağı bir AP kasıyorsun. Bak buradan 272 büyü hasar vurduğumuzda. Buradan 812, buradan 838, buradan 716. Rabadon sayesinde de AP'miz katlanıyor. Sonrasında ne mi oluyor? Attın Q'yu, bir tane otomatik saldırı atıyorsun, rakibi tekliyorsun. Bu videoda yapacağımız şey bu. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdiden like atmayı unutma. Başlıyoruz. Hızlıdan oyuna geçiş yaptık arkadaşlar. Şimdi tek atan Veigar'la sizlerleyim. Bir otomatik saldırıyla rakibi boom diye bayıltacağız. Veigar da evet dedi, duydunuz mu? Çok iyiydi. Girdiğim rün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Video hoşunuza giderse şimdiden like atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmezse dislike'a çevirin. Neden dislike attığınızı yoruma yazın. Build'imiz bu şekilde var. Luden, sonrasında bir Rabadon ya da Lich puan. Sonra bu ikisini alacağız. Bunlar AP'den güçlendiği için, üzerine bizim karakterimiz de sınırsız AP kasabildiği için Q otomatik saldırı, rakibimiz ölecek. Arada yırtıcı da basacağım. Geldik bakalım. Şöyle bir Q. Bu Neeko bu arada. 100 kaç K? 150 kan üzerinde Neeko'su var yanlış hatırlamıyorsam. Bir de gerçekten Triss çıkıyormuş. Oyun başı pek bir olayımız yok. Sadece Q ile böyle stack kasıyorsun. Q'muzun olayı da bu. İki vuruş yapıyor. Geldim minyonu öldürdüm mesela, sana AP kazandırıyor. Rakibe değdirdin, yine AP kazandırıyor. Bunun ayarını iyi yaparsan 2 minyonu birden öldürürsün. Hatta böyle rakibe bile değdirebilirsin. Şampiyonu zor bir yanı yok bence. Bak tekrardan söyleyeyim, bu build'i yapıyorsanız ben sorumlu değilim. Ama build inanılmaz eğlenceli yani, kesin denemeniz gerekiyor. Eşyalar değişince oyun da değişti. Double indirdik bir tane. Şöyle bir Q. Hop ucundan değdirdim. Biraz sanki hileymiş gibi dodge'ladım değil mi orada? W'yu değdirebilirsen oradan da AP kasıyorsun. Onu da anlatmış olayım. O da karanlık madde bak. Böyle atıyorsun, düşüyor. Lane ittirmek için birebir bir yetenek. Oha güzel kandırdı lan. Şunu da söyleyeyim, Veigar'la oyun başında çok agresif oynamayın. Boşuna canınız gider. Nasus gibi aynı. Biraz AP kasın, level 6'yı bekleyin. Rakibi mahvedeceksiniz. Ben burada böyle bir Q atabilirim. Aa, diğer minyona çarptı. Güzel dodge. Buna değdirsen. Tamam, en azından hangisinin sahte olup olmadığını anlayabiliyoruz Q'muzla. Çünkü AP vermiyor. Potum bastım. Bu gerçek. Ignite'ı var.
Ava giderken avlanma da.
İlla bunu yaptıracağım bize. Gelirim üzerime. Öleceğiz gibi hissediyorum ama.
Ama seninle işimiz
25 altın, oha çok iyi lan. Bak minyonları kendin ayarlıyorsun canını. Sonra Q'nu atıyorsun, AP kazanıyorsun. Buraya kadar anladıysan sıkıntı yok. Bir base atma zamanımız geldi. Hızlıdan bir base'imi atayım. Hatta gidip bir cooldown ayakkabısı da alabiliriz ha. Sonradan bunu sihirbaz papuçlarına dönüştürürüm. Bence mantıklı. Bak yırtıcı da geldi, izle şimdi. Oyun birazdan başlıyor. Bir bakıyorum roam atabileceğim bir yer var mı? Belki top'a gideriz şimdi. Tamam, top lane'e gidiyoruz. 6 level olduk. Geliyorum, pingini attım. Of güzel oynuyor ha. Bastım yırtıcıyı. Ulti. Alev ejderi. Hayır ya. O ejder bana inanılmaz lazım. %5 yetenek gücü veriyor. Aa, Bel'Veth geliyor lan.
Ignite koydum, gerisi sende. Başka hiçbir şey yapamam. Normalde büyücü karakterleri hiç sevmem ama Veigar'ın bu build'i çok eğlenceli. Şu anda paramız kayıp cilde yetiyor. Gidip alalım. Mana sıkıntısını çözelim hemen. 1300 altında 1100 altına düşmüş. Bayağı iyi. 5 altın. Şimdi sana nasıl oynayalım? Acaba öldürebilir miyim? Manamı boşa harcamalı mıyım? Şöyle dürtmeyi deneyelim bir. Sonrasında öldürmeyi deneriz. Ama hem Minyon'a değdireceğim hem Neeko'ya. Olayım bu. Gördünüz mü böyle? Güzel. <laughs> O daha çok hasar çıkar tabii. Şunu da yapabilirsiniz. Veigar'a Ignite yerine bir tane teleport alınabilir. Daha mantıklı olur hatta. Ha, öldüm ben. Kha'Zix burada, geliyorum. Tamamdır. Bedavadan 200 altın. <laughs> Bak bak minyona dönüştü. Bu sefer öleceksin ama. Hayır. Güzel oldu. En azından Neeko'ya ölmedim. Bu elemanda Flash ultisini aldık. Bunda Flash Ignite'ını aldım. Bu ben ya. Şöyle bir E. Abi niye bana volley geliyor? Sal beni volley adam. Geliyorum, pingini attım. Ah be. Buraya nasıl oynayacağız? Kesin üzerime gelecek. Oo, bir yandan da vadi açmamız lazım. Şöyle bir Neeko'yu alabilsem vadiyi koyduk. 105 AP kasmışız. Çok iyi. Neeko nerede? Kulesini direkt sattı lan. Peki. Tüm takımımız öldü. Kha'Zix geliyor. Bence adam Ejder'e gitmiyor. Bana gelecek. Tarayıcıyı basıp öldüreceğim. Ejder'e gidiyor olma olasılığı kaçtır?
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Hadi bakınalım. Yırtıcıyı bastım. Hareketi gelecek mi? Gelmiyor. Tamam, çok zorlamayacağım. İlk mitik eşyamızı alalım. Guinsoo almıyorum bu arada. Girişteki videoda Guinsoo alıyordum ama bana mantıksız geldi ya. Luden daha iyi. Bu ne lan öyle? Ha, Neeko'ymuş. Üzerine niye Neeko yazıyor, Kha'Zix yazmıyor? White'a gidemeyeceğiz. Yırtışımız yok. Ejder'i aldık zaten, Word. Kha'Zix gelirse Ignite Q ultiye ölecek. Çünkü inanılmaz güçlüyüm. Şu an kaç AP var? 257. Gelmedi. Kuleyi kaybettiler. Daha buradan yarmaya devam edeceğiz. 625 altın. Siz siz olun. Veigar'a karşı böyle oynamayın. Kuleden aldığı altınlar, kastı AP'ler sayesinde geç oyunda mahvedecek. Öldü. Gördün mü? Combo çok basit. E'yi tutturdun. Üzerine W, Q ulti. Kha'Zix mavisine gidiyor ya da buraya gidiyor. Yırtıcı çok güzel kullanamadım. Boş bastığım için galiba. Geliyorum, pingini attım.
Ne bu ne böyle? 400 altın. Bedavadan bir kule alırım. 300 altın. Ama bölündü tabii şu an. İki tane aşırı büyük sopamı aldım, ilerliyorum. Yırtıcı kombosunu göstereyim şimdi size. İyi izleyin. Yırtıcıyı bak biraz yaklaş öyle bas. Yaklaştık şu an. Bir Q atmam lazım. Yakalayacağım seni. Abi niye bu kadar hızlı ama ya? Bunu bizden sandım ha. Öldü. Sen de öleceksin. Acımayacaksın var ya Veigar oynarken. Bam güm keseceksin. İkinci kuleyi de alacağım ama Sivir gelme artık be. 200 altın geldi. Sanki fazla geldi ha. Rabadon bitiyor. Base atalım. Şımarmayalım. Tekrardan belirtiyorum. Normalde AP karakterlerden nefret ediyorum. Oynamam ben. Sadece bu build'i sizlere göstermek istiyorum. Ya şunu düşünün. Bir saat katacağım. Tek yiyecekler. Özellikle şu, şu, bir de bu. Jax tank. Voli de tank. Mavi güçlendirmeyi aldım. Yırtıcıyı basıp koşuyorum. O double buff benim için mi? Ölmedi lan. Çünkü kötü oynadım. Patlangacı kırdı.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Kesemeseydim gerçekten üzülürdüm. Şuradan gidelim bir de. Tek atma mevsimi gelmiş bile.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Öldün.
Kulen yerle bir oldu.
Artık tek atıyoruz minyonlara. Bu raddeye geldiysen zaten çok eğlenceli oluyor. Bak Q'nu atıyorsun. Bir tane daha Q'nu atıyorsun. 732 AP. Arkamızdan gelenler var.
Takımından biri katledildi.
Geldim ona. Voli bir tık çılgın ya. 774 AP oldu. Oyun umarım erken bitmez. Aha Tris. Öldün bro, öldün. Bu ne? Kafama neyin atladığını anlayamadım. Jax'miş. Helikopter saldırısı. Artık Doran yüzüğünü satacağız ama satamıyorum. Teşekkürler Riot. Önce yetenek hızını al, sonra hareket hızını al, sonra bunu bitir, sonra buraya başla. Buradan da ilk bunu alıyorsun, sonra bunu, sonra bunu. Zaten ikisi de aynı eşya. Şöyle bir oyuna bakıyoruz. Bot lane'imiz 12 defa ölmüş. Klasik. Bunlar 9 defa ama yani Illaoi güzel oynuyor bence. Build'i de güzel. Tarayıcımı bastım. Rakibi farmlayacağım birazdan. O Kha'Zix beni öldürmek isteyecektir. O yüzden tarayıcı basıyorum rastgele. Biri mi geliyordu?
Bay bay. 1000 gerçek hasar. 350 altın. Bir base daha atalım. Tamam, seni de bitirdik. Buradan bir tane AD eşyası koşuyorum. AD yerine saldırı hızı mı alsam? Daha mantıklı çünkü Lich Bane'ı vurabilmek için elimin kalkması lazım. Buradan da bakın 538 büyü hasarı. Ortalama şöyle bir şey olacak. Buradan 700, buradan 700, buradan 700. Q sağ tık. Sağ tıkımız ultiye dönüşecek, anladınız mı? Geldim. Kha'Zix mi gelecek? Bye. Ah, ölmedi, ignite atardım bilseydim. Ama böyle bir tek atma da yok ha. Jax kardeşimiz alt koridordan ilerliyor. Bir taowb gibi 600 altın istiyor. Bak çok heyecanlı. Geliyorum. Karma lütfen çal. Oo, 2 ton skor. 1'de 2 oldu.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hoppa! 350 altın. AP'miz 966 oldu. Şunu göstermeyi unuttum bu arada. Kule kesme hızını izleyin. Lich puan sayesinde tek atacağız. Üzerine AP şampiyonlar kuleye daha fazla vuruyor.
Takımından biri katledildi.
Bak izle. Tarayıcıda basalım da. Bedava 600 altın.
Yerle bir etti.
Tris'e bir Q ulti.
Bir rakibi katledildi.
Ignite attım. Q. Chat'te küfürler yarışıyor. Tamam, kuleyi alalım ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gol.
Aman vermiyor.
Manam kalmadı, üzgünüm. Belki bir tane Q atabilirim ona.
Takımın bir inhibitörü havaya uçtu.
Illaoi'yu ayrı bitirip bitiriyor oyunu. Yeter. Tamam, bunu aldık. Şunu mu alsak bunu mu? Bu daha mantıklı çünkü rakibi yavaşlatıyor. Karamürü satmayacağım daha. 600 buradan. 591 buradan. Buradan da 200. Aha, aha biri geliyor bak.
Takımından biri katledildi.
Bye bye. Şöyle buna bir Q auto atacağım.
Durdurulamıyor.
E'sini açmazsa. Abi kesin E açacak ya. Oto. <laughs> Oto'nun gücüne bak. 1077 AP. 3000 altın diyor. Yaparız bunu. Kaça satıyoruz? 140. Tamam, olacak. Oli 1 gelecektir. Şurada bir tarayıcı bastım bak. Kha'Zix görünmez gelecek buraya. Otomatik saldırı, ulti. Ölmedi lan. Yine gelecek.
Buraya bir E açacağız. Ya da otomatik saldırı atsan. Tek yedi zaten. Sen de sanki öldün gibi değil mi?
Bir rakip katledildi.
Halen paramız yok. Abi neredeyse 3000 altın oldum. Geliyorum. Kafama Jax atlayabilir. Gel bakayım buraya. Otomatik saldırı atacağım sadece. Çok fazla vurdum.
2'de 2.
İnanılmaz bozuk. Şimdi bunu satıp son eşyamızı alıyoruz. Hatta ayakkabıyı da değiştirelim. Sattım aldım. Sattım aldım. Şimdi bir tane otomatik saldırıyla rakibi kesebilecek miyiz? Hemen testini yapalım. 600 bu vuruyor. 200 bu. 700 bu. 684 bu. Buradan kaç vuruyor? 180 falan herhalde. Kha'Zix'e sadece bir tane otomatik saldırı atacağım. İzliyoruz.
Takımından biri katledildi.
Yırtıcıyı bastım. Ha buradan geliyor. Aa, öldü lan zaten.
Rakip katledildi.
Aa Trise. Trise Trise Trise. <laughs> İşte her şey bunun içinde. Bir daha deneyelim. Ama yırtıcı yok bu sefer. Kime deneyelim? Jax'e. Bak kopyası tek yedi. Tris soru işareti attı. Gel buraya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Eşyamız yoktu ya. Bu tank ama.
Takımın
Gel bir oto atayım sana. Kopyasına mı attık? O 1510 vurdum. Bir daha deneyeceğim şimdi. Ben Kha'Zix'e denemek istiyorum. O şok ifadesini görmek istiyorum Kha'Zix'in. Gel buraya Kha'Zix.
Takımın bir inhibitörü
Aa geliyor otomatik saldırı. Bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane.
bir rakip katledildi.
Bir tane oto.
Bir rakip katledildi.
Bir tane oto istiyorum senden.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Veigar gibi gülüyorum ben de. Cidden buna bir anda like'ını yapıştırdın kardeşim. Aa sana da bir tane. Oto. <laughs> Gerçekten çalışıyormuş. Oto. Lan öldürme beni. Öldürme beni. Ah, yine öldü otoya. 26 skor, 1100 AP Veigar. Yeni eşyalarla harikalar yarattı. Ah ah ah. Bunu sattık, en son bir tane ne alabilirsiniz biliyor musunuz? Şunu alabilirsiniz.
Ya da bunu aldım. 1287 AP ile oyunu bitirdik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Gerçekten inanılmaz uğraştım ve kazanmasını bildik. Veigar ile S artı kazandık. 26-4-2, 20.000 altınla oyundaki açık ara en yüksek altını kasmışız. Bizden sonra yüksek altın Illaoi'de 14.000, 6.000 altın farkı yapıştırmışım. Hasar tablosuna geldiğimizde 65.000 ile koskocaman bir gökdeleni dikmişiz. Şuna da bakalım. Illaoi beni geçmiş olabilir. Evet, burun buruna gidiyoruz. Eline sağlık Illaoi. Takıma baktığımızda Bel'Veth 1-6, bot lane'imiz 18 defa ölmüş. Bir Illaoi oynadı. Tekrardan eline sağlık diyorum. Harika tek atan bir build'ti. Ufaktan kaçacağım. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlar. Size şöyle bir kalp atıyorum. Bir de şöyle kanala gelen son üyelere bakalım. Mete, Yiğit, Mehmet Emin, TaoWB Fanboy, Zales, Rixa, Kuas savaş makinesiyle olmuş. Baki, Sinan Yegah, Agah, Ninja Bebek, Batozcu, Burak Akgün, Duki. Pek zaten üyeydi galiba. Buraya kadar. Teşekkür ediyorum hepinize. Eğer buna benzer build yaptıysanız lütfen bana söyleyin. Yoruma yazın. Sizin build'inizi de yapayım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.